Selamun Aleyküm. Bugün günlerden cumartesi ayın 23'ü. Bunlara aşı maşı da yaptırdım. İç dış parazit de yaptırdım. Aşılarını da yaptırdım. İkinci dozu da yaptırdım arkadaşlar. İkinci dozu da yaptırdım. E, 21 gün sonra. Bunlara kara ölüm yok da. Bunlar iyi maşallah. Arkadaşlar şu kangalı yavrularına yuva bulak ya. Bunlar çok güzel. Bunlar büyüdüğümü var ya ne koyunu bırakır ne evi bırakır. Çok akım. emek geçenlerden Allah razı olsun. Atlarına da arkadaşlar battaniye, yorgan falan bak hep pisletmişler değiştirerek. Yok bizim evde olsa getirecek. Yok. Şunları evinizde kullanmadığınız yorgan olur, battaniye olur. Çuvala koyun, arabaya verin, gönderin. Değiştireyim hayvanlar günah. Pisliğin içinde yatmasınlar. Yaşmamı alıp, kurumamı alıp gönderin. Arkadaşlar arabam yok. Ben bak buralara tahsiye geliyorum. Her gün araba bulamıyorum. Herkes çöplük dedim mi gelmiyor, köpek dedim mi gelmiyor. Ben de zorluk çekiyorum.